Merhaba dostlar. Bugün Fransa Monaco Film Festivali'nde dünyaya yansıma. Hep biz burada Anadolu'da dünyaya yansıma yapardık. Bugün de Fransa'da Türkiye ışıklar geldi. Monaco Film Festivali'nde Eşsiz İnsan Ahmet Kaya'nın filmi uluslararası en iyi film seçildi. Çok mutluyuz. İkincisi, barış süreci bugün başladı. Daha daha mutluyuz. Ama asıl acı olan Sırrı Süreyya Önder kardeşimizi kaybetmemiz hepsinin ötesinde. Ben onun için bugün Eşsiz İnsan Ahmet Kaya'nın filminin layık olduğu Eşsiz İnsan'ın onur ödülünü, en iyi film ödülünü başta kendilerine, yine yanında Fransa'da sürgünde yatan Yılmaz Güney'e ve daha dün aramızda ayrılan yönetmen, senarist Sırrı Süreyya Önder kardeşime adıyorum. Burada halkıma böyle ışık saçıyorum. İnanıyorum her şey çok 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 güzel olacak.